Evet sevgili dostlar, şu anda Eskişehir'de bir güzel aileyi ziyaret ettim. Burada bir hanımla tanıştık. Aslında eskiden tanıyorduk ama bugün çok özel bir konuya girdik. Ben hem size onu tanıtacağım hem de bilgilerini alacağım. Evet abla, sana kim derler?
Bana Hacıların Süleyman Özcan'ın kızı derler.
Hacıların Süleyman Özcan'ın kızı.
Özcan'ın kızı.
Adın nedir?
Gülsüm Özcan.
Gülsüm Özcan. Peki Süleyman Özcan senin baban.
Babam.
Süleyman Özcan'ın Kurtuluş Savaşı'nda gazi olduğunu, yaralı, yaralandığını bilgisine ulaştık.
Gazi. Yara. Heh.
Bize o hikayeyi bir anlatır mısın?
İşte savaşırken yaralanmış. Parmağının biri yoktu.
Hmm.
Kalçasının, kalçasının yarısı gitmiş yaralanınca.
Hmm.
Ondan sonra işte sonradan kurtulmuşlar, nasıl kurtuldularsa. Geriden acık iyileşmiş, babamı hastaneye götürmüşler. Oralardan acık iyileşmiş, sonra gene katılmış orduya.
Peki kaç kardeştiniz siz?
Biz beş kardeşiz.
Süleyman Özcan'ın babasına kim derler?
Süleyman Özcan'ın babası Mustafa Özcan.
Peki Mustafa Özcan'ın başka çocukları da var mıydı?
İşte bir, babamgil beş kişiymiş.
Beş kişiymiş.
Evet.
Baban Gazi, diğer öbür dört kardeş nedir?
He. Hüseyin amcam Gazi gene orada. Mehmet amcam gene Gazi orada Çanakkale'de. Yalnız işte isimlerine bir ulaşamadık hiç.
Ha, Gazi değil. Onlar Çanakkale'de şehit.
Onlar Çanakkale'de şehit. Evet.
Yani baban Gazi, iki kardeşi de Çanakkale.
Ha. Amcamlar da Çanakkale'de şehit olmuşlar.
O amcaların adı neydi? Bir hı.
Birisi Hüseyin, öbür kardeşi Mehmet.
Mehmet.
Amcam he, Mehmet Özcan, Hüseyin Özcan.
Mehmet de
Hüseyin Özcan, Mehmet Özcan.
onlar da Çanakkale'de şehit.
Şehit, şehit.
Yani sen Gazi'nin kızısın.
Evet, ben Gazi'yim.
Amcaların şehit.
Şehit.
Ee, şu anda nerede yaşıyoruz? Eskişehir'de.
Eskişehir'de yaşıyoruz.
Sizlere hacılar mı derlermiş?
Hacılar derlermiş bize. Kökümüz hacılar derler.
Yörüksünüz.
Yörüyüz.
Aydın'da mı?
Bu orada dedem işte Mustafa dedem bu orada hacıya gitmiş. Babamın babası dedem.
Ondan dolayısı hacılar diyorlar.
Hacılar diyorlar he.
Peki
Eskiden oradaki Aydın'daki sülaleye ne diyorlar onu bilmiyorum işte.
peki daha sonra nereye yerleşmişler onlar?
Onlar hayvanlar varmış. Geze geze hayvanlarını otlada otlada Seyit Gazi'ye gelmişler. Oradan Türkmen Dağı'na geçmişler. Orada bir yayla kurmuşlar.
Yani siz bir Türkmen dağında bir...
Yayla kurmuşlar önceden.
Ya... Hı.
Oraya yerleşince Seyit Gazi'ye müracaat etmişler. Seyit Gazi'nin kütüğünden de kayıtlarını yaptırmışlar. Oradan erazi vermişler oralara. Buralar sizin olsun, buraya yerleşin diye. Üç adam amcalarımızın amcaları geliyor oradan.
Hı.
Onlar da oraya yerleşiyorlar. Beş Saray'a ev yapıyorlar. Türkmen Dağı'na ev yapıyorlar. Yaylalık yapıyorlar. İşte hayvanları çok.
Şu anda hala orada ailen var mı?
Yok, kimse yok galiba. Onlar hiç kalmadı. Köyde de beş altı tane var. Bizim şeyler hep oraya taşındı. Bizim sülale.
Hepsi oraya taşındı.
He.
Peki baban gazilik maaşı aldı mı?
Geldi, maaşı geldi, kağıtları gelmiş, maaşı gelmiş. Babam ben istemem demiş. Bunların içinde yetim hakkı çok demiş. Ben buraya el uzatıp bu parayı alıp harcayamam demiş. Benden yani kat kat helal olsun demiş. Başkalarına verin demiş. Kağıtlarını geri yollamış. Tekrar bir daha gelmiş kağıtlar. Onları da imzalamış, geri göndermiş. Sonra işte babam, ben yedi yaşında mıydım galiba, yedi buçuk muydum orasını iyice bilemiyorum, çocukluk. Ölünce bizi çağırdılar gülüm. Oradan babama ölüm parası verdiler.
Hı.
Sade bu alındı. Kaç kuruşu da onu da bilmiyorum çocuk halimle. O kulağımda kalmış.
Yani baban demiş ki ben vatan için savaştım, sava- para için savaşmadım demiş madalyasını.
He. He. Sa. Ha. Ben istemiyorum demiş. Benden yana helal olsun demiş. Başkalarına verin demiş. Geri çevirmiş onları. He.
Böyle bir gazimizin hayat hikayesini dinledik.
He. Ya şükür bakalım.
Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun.
Amin. Kabirleri cennet olsun.
İnşallah bu gazilerin sayesinde biz de bu vatan toprağında hayata devam ediyoruz.
Kabirlerin olsun ya. İnşallah, inşallah.
Sana çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Allah Allah razı olsun. Evet sevgili dostlar, bir gazinin kızını konuşturduk. Eskişehir'de Anadolu'ya selam olsun.